Yeni videoma hoş geldiniz. Saatlerimiz bir buçuğa geliyor. Ben videomu şimdi açıyorum. Çünkü sabahtan beri Aras'cığımla Maviş'le Allah'ım çıldırdık yani. Ee, Aras sürekli anne Maviş de götürelim. Anne Maviş de yesin. Anne Maviş de televizyon izlesin. İşte anne Maviş de e, camdan dışarı baksın falan filan derken bakınız Maviş'imiz canımız. <laughs> e, sabahtan beri bütün aktivitelerimizi Maviş'le beraber yaptık yani. O yüzden ben çok video çekemedim. Ee, şimdi hava çok güzel ama yağmur yağdı yağacak. Yani güzel havaya aldanmıyoruz artık. Çünkü bakınız bulutlar diyor ki biz yağacağız. Ee, benim birazcık canım da sıkıldı. Boş boş da durmak istemiyorum. Ee, size hem şu hazırladığım eşyaları göstereyim. Biraz biraz böyle artık e, sadece kullanacağım ürünleri bırakma kısmına geçiyorum. Kışlıkları falan ayarlayacağım. Bugün yapabilirsem iki koli daha yapmayı düşünüyorum. Ee, şurada patpatımız var. Yeni patpatımız geldi. Ee, aynı. Çok bir fark yok. Yani şey olarak diğerinden farkı yok. Dün ben hurçları falan indirdim. Onları da göstereceğim. İndirdim yalnız. Aşağıdan yukarı çıkarttım. Ee, onları da göstereceğim. Bayağı bugün işim var yani. Birazcık dedim şöyle işleneyim. E, toparlanayım azıcık daha. Kafam rahatlasın. Çok iyi geliyor. Yani bu kolileri yaptıkça kafam rahatlıyor. Diyorum ki ay evet az kaldı. Ee, bitecek. Toparlanacağım. Ama zor görebiliyorum. Ee, bir de ben gibi böyle düzen hastalığı olan insanlarda daha zor olacağını düşünüyorum. Çünkü e, ister istemez dağınık bir düzen yapmaya çalışıyorum. Yani şu an ne kadar ben bu kolileri güzel de yapsam eninde sonunda işte çöp poşetiymiş, ne bulduysan o poşete sokayımmış, onları yaşayacağım diye düşünüyorum. Yaşamamak için de bir an önce hızlı hızlı e, toparlanıyorum. E, bugün inşallah yapabilirsem, şimdi biraz bir şeyler daha koydum, onları göstereyim, onları yerleştireceğim. Bir de ikinci posta olarak da e, bizim kışlıklarımız ve e, Aras'cığımın yatağının altında bulunan işte böyle ıvır zıvır yastıktır, şudur budur vardı. Onları paketlemeyi düşünüyorum. Paketlemeyi düşünüyorum dediysem yani kolinin içine koyacağım, orada duracaklar. Yani e, hurçların içine. Daha sonra ayarlayacağım. En azından hurçlu hurçlu dursunlar. Temiz temiz. E, ben de oraları boşalttıktan sonra artık temizlik kısmına geçeceğim çünkü. Yani bir hafta boyunca atıyorum koli yaptıysam diğer kalan bir haftada temizlik yapmak istiyorum. Mobilyalarımı, koltuklarımın altlarını, yatak altlarını, üstlerini, her yerini nereye gördüysem sileceğim. Ee, bakacağız artık hızlı hızlı bir şekilde halledeceğim yani. Hadi bakalım şimdi bana kolay gelsin. Annem bunları bana almış zamanında, taşınma zamanı lazım olur diye. E, verdi sağ olsun. Tabii ki ihtiyaç halinde ben ablama, anneme bunları aktarırım. Şöyle büyük büyük hurçlar bunlar. Yorganlar için, yastıklar için. Bakın bir, ikincisi.
Bunlar tamamen yorgan yastık koymak için hurçlar. Bu üç. Bu biraz daha büyük mü duruyor onlardan? Bilemedim. Aynı herhalde. Şu da dört. Yani bunların hepsine yorgan, yastık, battaniye, nevresim, pike takımı, yatak örtüsü ne varsa bunlara doldurmayı düşünüyorum. Sonra şunlar var. Bunlar da yine şöyle vakumlu hurç. Aslında içlerinin vakumları da vardı hepsinin ama e, içinde durmuyordu galiba. Şöyle dedim, belki bunu Aras'ın böyle küçülen e, eski kıyafetlerinden koyarım. Yani şey yapmak istemedim. Hiçbirini elden çıkarmak istemedim. Şu mesela yine büyük bir şey. Bunlar da vakumlu hurçlarım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane de burada vakumlu hurç var. Ha, bir tane daha şundan varmış. Ama bu küçük. Evet, bu küçükten. Yani şundan, bu aynısından. Yine aynısından onun iki tane daha var böyle. Yani yaklaşık şöyle şunu da koyarsam e, bundan üç tane daha olmuş oluyor. Burada kitapların e, yanında boşluk kalmış diye oraya da ben bunlardan koymuştum. Burada da yine şöyle bir tane şöyle bir hurç. Bir de şöyle, Allah düşme. beş demiştim değil mi? beş tane. altı mı demiştim? İki tane de burada vakumlu hurç var. Yani anlayacağınız her yerim şu anda e, hurç, vakumlu hurç dolu. E, şunun yanı boş. Bunun yanını dolduracağım demiştim. E, bugün bunları da halledeceğiz. Ayakkabıları halletmem lazım. E, aşağıda saydım. Tam e, bizim ayakkabılarımızın hepsini alacak kadar ayakkabı kutusu var çok şükür. E, onları bir ara getirmem lazım. Ayakkabı kutularını tek tek hazırlayacağım ve onları da bir kolinin içine yerleştireceğim. Yani iki kutunun içinde olması daha avantajlı olur. Mesela şunun içine koyabilirim diye düşündüm. Bundan bir tane daha var. O da aşağıda. Onu da getireceğim. Hızlıca bir aşağı inelim sizinle isterseniz. Hem ayakkabı kutularını hem de bu kutunun diğerini getirelim. Ee, bir iki tane de koli getirelim. Öyle. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hadi bakalım. Bodrum'dan yukarı geldim. Bu setlerin hepsini güzelce bir sileyim dedim. Bir kutu daha buldum aşağıdan. Bunu da güzel sileceğim. Bunlar bayağı kirlenmişler. Kaç yılın tozu bu. Yıllardır aşağıdalar. Maviş de konuşmaya başladı. Alıştı sanırım. Maviş gel yardım et, beraber yapalım.
Bunlar çok sağlam kutular değil. Bu yüzden bunların içerisine çok böyle ağır bir şey koymak istemiyorum. Sadece ayakkabı kutularını doldurup onları koyacağım. Şu Airfryer'ın kutusunu da getirdim. Bunu da artık kaldıracağım. Çünkü artık e, çok fazla kullanmam. Mikrodalgamızın kutusu ne yazık ki yok. E, vardı ama biz onun içerisine şey koyduğumuz için, e, mangalımızı koyduğumuz için onu artık bir şekilde sarıp sarmalayıp öyle götüreceğiz. Bugün işte bu işleri hallederim. Vallahi can sıkıntısı işte. Canım sıkıldıkça artık koli yaparım ben. Bunlar da ayakkabı kutuları. Ben ayakkabıları kutusuyla saklamayı hiç sevmiyorum. O yüzden kutuların hepsini bodruma indirmiştim zamanında. Şimdi de vakti gelince İnşallah taşırız. Çok batmışlar. Bundan sonraki gittiğim yerde inşallah bu kutuların içine, bu kutuları yani üç tane ya bu kutular. Hepsini tek tek bu e, ayakkabı kutularıyla dolduracağım ki ayakkabı kutuları bari toz olmasın. Yani burada o düzeni sağlayamadım ama orada yapacağım inşallah. Nasip. Bakın bu benim hiç görmediğiniz takımım. Ee, şu anda e, bu örtüsü annem de yastıklarıyla beraber. E, bu, bunları da kullandım, eskittim. Onlar şu anda yok. Battaniyesini görümceme ev hediyesi olarak vermiştim Finike'ye ilk gittiği zaman. E, oralar dediler kışları çok serin olur. E, ben de ona hediye etmiştim. Öyle çeyizden hatıra bu kutu. Ha, size bir tavsiye vereceksem kesinlikle böyle içi böyle elyaf dolgulu yatak örtülerinden almayın mesela. Hiç kullanmıyorsunuz, boş boşuna para vermiş oluyorsunuz. Mesela bunun fiyatı bin yüz liraymış bundan altı yıl önce. Yani bir, bir de düşünün ki altı yıl sonrasını. Şu anın dört bin beş bin lirası, ne gerek var? Hiç gerek yok.
Zaten topuklu ayakkabılarımı anneme götürmüştüm. O yüzden e, burada kalan ayakkabılarımı sadece koyacağım kutulara. Size daha önce rampalarımı göstermedim. Bu rampaları gösterdim mi? Göstermiş de olabilirim. E, sipariş vermiştim biliyorsunuz ki geldi. Çok da güzeller. E, bir rafa beş tane ayakkabı alıyor. Yani toplamda yirmi tane ayakkabıyı buraya sığdırabildim. Sadece normalde burada benim eşyalarım vardı. Görebiliyor musunuz? Şurayı kapatayım, şuradan göstereyim. E, ama eşimin de beş ayakkabısını sığdırabildik bu şekilde. Şimdi ben giymediğim ayakkabıları koyacağım. Mesela bunları giyiyorum. Giydiklerimi bırakacağım. Giymediklerimi kolileyeceğim. Şunları mesela giymiyorum. Bunları da giymem. Bunları da kaldırayım. Şunları da giymem. Şunlar da artanlar. Burada artanlar var ama e, arasında ileride ayakkabılarını koyabilirim diye hiç ellemedim onlara.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil.
Bana kalırsa ben bu rampaları da kaldırayım. Ayakkabıları en son kutularken zor olur. Zaten az ayakkabı kaldığı için sıkıntı olmaz. Şu an her türlü sığdırırım.
On red, oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing, I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Buraya da kalan iki kutuyu. Bunun içi şu anda boş ama bunu da koyacağım. Ki ne kadar yerimiz var bir görelim diye. Bir yerimiz yokmuş. İşte kalan ayakkabıları da artık başka bir kolye en son sokarım. Bunları nereye götüreceğiz? Şimdi onları göstereyim. Oraları ayarladım. Hızlıca gidelim. Evet, buraya. <laughs> Çok şükür. Tamamdır. Şu an için <laughs> çok yoruldum. Bugün bu kadar yapacağım. Yeter. Yoruldum. Bırakıyorum. Son olarak aslında şunu da kutusuna koyup kaldırsam iyi olur. Şuradan hemen bir sileyim. Bunu da kaldırayım. İşim bitsin artık. Tamam ya, bugün de üç koli yapmış gibi oldum. Bütün ayakkabı işlerini hallettim. Şimdi ayakkabılıkları göstereyim. Ayakkabılıklar da düzenli oldu. Ayakkabılık kısmında şöyle yaptım. İkişer tane hemen bir şeyler koydum. Yani giyebileceğimizi düşündüğüm şeyleri koydum. Diğerlerini artık sonra ayarlarım. Burada Aras'ınkiler var zaten. Burası da böyle ev terlikleri oldu. Aşağıda eşimin iki tane botu var. Onları koyarım. Tamamdır. Bitti. Evet, yıkandım, duşa girdim, hazırlandım, çıktım. Nereye gidiyorum? Arkadaşlarımla kahve içmeye gidiyorum. Ee, bizim bu tayinler açıklandıktan sonra hiç görüşemedik kızlarla. O yüzden dedim ki güzelce bir görüşelim, bir kahve içelim. Ee, bir hasret giderelim. Öyle. Park Afyon'a gideceğiz beraber. Arkadaşım beni almaya gelecek. Şimdi onu bekliyorum.
Bakalım. Gidelim şöyle bir istişare yapalım, bir konuşalım. Benim zaten e, ayakkabılar da bitti bugün. Yarın inşallah e, şeyleri yaparım. Yorgan, yastık, nevresimleri falan hallederim. Kullanacağım bir iki tane bırakırım. E, bir de aşağıda da yorganlarım var. Bir iki tane onları getiririm falan. Öbür gün kışlıklar. Öyle öyle gün gün artık. Cuma'ya kadar her gün, yani gün, yani beş gün boyunca sürekli bir işler yaparım. Bakalım. Şu da arkadaşımın saksısıydı. Ne zamandır götüremedim. Hazır beni almaya gelmişken ona da saksısını vereyim. Ben çünkü biliyorsunuz ki e, çiçek sepetinin beyaz saksılarını kullanıyorum. Bunları kullanmıyorum. Böyle farklı saksı kullanmıyorum. Öyle işte. Hadi bakalım. Gidelim şimdi, orada görüşürüz. Evet, ben oradayken kargo aradı. E, evdeyseniz şeyleri getireceğiz diye. Dedim siz kapıya bırakın. Açtım şimdi. Bu kağıtlar daha güzel çıktı öncekine göre. Yani yetecek, her türlü kağıdım yetecek bence de. Ben riske atmak istemiyorum. Her şeyim çok olsun. Zaten eninde sonunda oradan da bir gün e, tekrardan tayinimiz çıkacak. En azından bulunsun elimde diye şu anda e, buraları hazırladım. Yarın çok işimiz var. E, yani önümüzde şu anda e, görünürde iki hafta kesin var. Sonrasını bilmiyorum, öncesini bilmiyorum. Bu da böyle strecim. Bakın önceki strecim de burada. Eşim dedi ki streç yetse bile sen fazladan al dedi. Bak dedi o gün gördün işte şeyi sardık. Ee, ne o? Adını unuttum oranın ya. Çardak. Çardağı dedi sardık dedi. Orada dedi oturduk bak dedi. Her türlü oturuluyor. Yani kullanım, kullanılması açısından. Bakın bu kağıtlarla bu kağıtlar farklı. Bence. Yani ben şu an kalite olarak bir fark gördüm yani. Ama tabii bilmiyorum. Şöyle üstüne koyayım. Hanımlar, beyler şöyle güzel bir e, yine güzel bir kolileme yapalım. Yarına hazırlık. Aras'cığım gelmeden saatlerimiz beş buçuğa geliyor. Her şeyimi hazırlayayım şuraya. Saat onu yirmi geçiyor. Aras çok zor uyudu. E, Maviş'le bayağı oynadılar babasıyla falan. Ben çok korkuyorum zaten. Sürekli üzerime uçuyor, kafama konmaya çalışıyor falan. Çığlık çığlığa yani evde. Onlar orada yine oynarken yatak odasındaki bütün gardırobun üstündeki o kışlıkları, işte bu e, kutuları falan çıkarttım, hurçların hepsini. Sonra Aras'ın odasına girdim. Aras'cığım da tabii o arada Maviş'i şeye soktu, kafese soktu. E, Aras'a dedim ki Aras, oynamadığın bütün oyuncakları ayır. Kocaman bir poşet dolusu ayırdı yine. Aras eskisi kadar e, oyuncaklara karşı ilgili değil. En çok demir arabaları seviyor. Bazen puzzle seviyor. Bazen böyle Lego seviyor.
Çok fazla bir şey ilgisi olmadığı için de ayıklaması da çok kolay oluyor. Diyor ki anne bunu istemiyorum, bunu istiyorum, bunu istemiyorum falan. O kısmı da hallettikten sonra e, Aras'ın gardırobunun içindeki, çekmecelerin içindeki ne kadar çok şey varsa her şeyi boşaltıp silip e, Aras'ın istediği şeyleri çekmecelere geri yerleştirdim. Dolaplara geri koydum. Şu anda odada e, ıvır zıvır diyebileceğim hiçbir şey kalmadı. Sadece e, atıyorum taşınmadan bir hafta önce hepsini bir iki koli yapar kaldırırım diye düşünüyorum. Ve hmm, oranın yatağını falan çektim. Yatağın altlarını sildim. Çekmecesini boşalttım. Çekmecede de hiçbir şey kalmadı. Aynı şekilde benim de yorganlarımı ayırdım. Ee, yastıklar vardı bir iki, onlar kullanmadıklarım, onları ayırdım falan filan. Şimdi buranın halini göstereceğim. Ama demeyin yani sanki yarın taşınıyorsun diye. Bunları henüz yapmadım. Hepsini buraya getirdim ki e, buradan yapması daha kolay olur diye. Bundan sonraki süreçte de e, yine mutfak ürünlerinde olduğu gibi her şeyi e, nasıl diyeyim, kullanacağım her şeyi odasında bırakıp geri kalan her şeyi buraya getireceğim. Ve burada artık gruplandırma, işte kolileme işlemine devam edeceğim. E, güzel gidiyor. Çok hızlı değil ama bugün bayağı iş hallettim. Yani yapamadım derken aslında bir dünya iş yaptım. Ee, yarın da bu işte yorgan, yastık, nevresim, kışlık falan işlerini halledersem, bir de şu mutfakları hallettim mi bir şey kalmıyor zaten. Geriye de artık büyük eşyalar ve son koliler kalacak. Vallahi bilmiyorum, zor işlermiş. Ee, ben çok e, nasıl diyeyim, bunu çok büyük bir düzen halinde yapmaya çalışıyorum sanırım. O yüzden de yoruluyorum. Yani her şeyi normalde al, şeye sok yani, kolye at ya da kolinin içine yerleştir. Ama çok e, umursadığım için sanırım şu anda birazcık fazla yoruluyor gibiyim. Ama bunların hepsini iki üç günde yapmak yerine böyle zamana yaymak bence daha daha iyi oluyor. En azından e, şu anda kafam bir ölçüde de olsa rahatladı. Evin üçte biri tam anlamıyla bitti diyebilirim. Şu an buradaki her şeyi ayarladıktan sonra. E, sonraki süreçte e, üçte birlik diğer kısım mobilyalar, diğer üçte birlik kısımda e, kalan kıyafetlerimiz ve e, mutfak eşyaları, mutfak ürünleri olacak. O kadar, başka da bir şey kalmadı. Hızlıca şimdi bu salonun halini bir göstereyim. Ay çok yoruldum. <laughs> Ondan sonra yine devam edelim. Şu kısmı zaten çekmiştim. Burada artık ayarlanması gereken çoğu şeyi ayarlamış oldum. Ee, şu kitap kolisini kapatmadım henüz. Orada daha biraz e, boşluklar kaldı. Oraları da doldurup en son kapatacağım. Şunlar da boş. Şu kısımdakiler de boş. Onlar da doldurulacak. Buraya şunları çıkarttım. Bunları artık demiştim ya kaldıracağım. Bunları kaldırdım. Onun dışında bunları kaldırıyorum. Yani bunlar e, götüreceklerim. Zaten ayıkladığım her şeyi ayıkladım artık. Hiç verilecek bir şeyim kalmadı. Sadece çok kullandığım, az kullandığım şeklinde ayıraraktan böyle kararımı verdim artık. Bunları da buraya koydum. Ve kalan kısım. Evet, diyebilirsiniz ki bu ne? Bu kadar eşya ne? Sen nereye taşınıyorsun? Valla biz normalde tatile gittiğimizde her gidişimizde eşimle bir tartışıyoruz giderken. Nasıl bu kadar çok eşya koyabildin? Ama çok eşya oluyor gerçekten, yani nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Bu arada ben size bu hurçları gösterirken bunları unutmuşum tamamen. Bugün görünce aa dedim, bunlarım da var benim yani. Burada da bir dünya bir şeyler var. Ee, işte kıyafetler, bakın gelinliğim bile burada duruyor. Ee, gönül isterdi ki bırakayım yani ama artık annemde de yer kalmadı. Buralar bu şekilde. Bunların hepsini güzelce bir düzenleyeceğim. En son aşamada da şöyle yapacağım. Öyle karar verdim. Mesela bu kolinin içerisine kışlıkların tamamını bir vakumlu hurca koyup bu kolinin içine yerleştireceğim. Bunu da hurcunu güzelce bir vakumlayıp kapatacağım. Öyle karar verdim. E, geriye kalanlara da artık yatak yorgan yerleştiririz. Şunlar Aras'ın odasından çıkanlar bu arada. Şu kısım böylece Aras'ın odasından çıktı. E, bunlar çok güzel. Asla bir şey olmuyor. Sapasağlam. Bu Aras'ın bavulu. Bu zaten yanımızda götüreceğiz yani. O yüzden bu duracak. Ee, burada bir şeyler yine. Bunun içinde yine bir şeyler var. Şu kısım bayağı bir bakınılacak. Şunlar kesin gidenler. Kullanmadığım ve kullanmayacağımı düşündüğüm her şeyi artık ayıklıyorum. Bana eşya yükü olacak hiçbir şeyi artık götürmek istemiyorum. Yıllardır duran ve kullanmadığım, bundan sonra da kullanmayacağım şeydir zaten. Öyle işte, buraları yarın artık halledeceğim. Hepsini size çekmeyeceğim çünkü çok yorucu oluyor benim için gerçekten. Son halini, bitmiş halini size gösteririm. Yarın Aras'ın odasında gösteririm. Saat on buçuk oluyor. Hemen ben bir şeyler içeceğim, ondan sonra artık bugünü sonlandıracağım.